Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle gene Brawl Stars oynuyoruz. Ama bu sefer hesaplaşma değil, savaş topu oynuyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? İlk önce ben dükkana gireyim. Hemen ödülümü alayım.
Arkadaşlar bu arada ben de varım.
Arkadaşlar yanımda Defne var.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mortis karakter almıştım. Mortis almıştım ve Mortis'im. Mortis alacağım. Mortis bir de Ford şapkalı Mortis varmış. Ben de şu Ford alayım. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Evet çok zor ya, değil mi? İkide bir ölüyorum. Ben bunda çok kötü oluyorum arkadaşlar. Oo, Emz birazcık beni yedi gibi. Arkadaşlar ben şuradan yavaşça kaçayım.
Ve arkadaşlar maalesef ki öldüm.
Siz kendi kendinize takılın. Ben şuradan aradan kaçayım. Savaşçı gol attı. Kim gol attı?
Arkadaşlar biz bir gol attık. Top bende, yardım edin.
Ay. Arkadaşlar ben geberdim için yardım edemiyorum.
Arkadaşlar top bende, yardım edin.
Dur geliyorum. Yanımda biri var zaten senin.
Top bende arkadaşlar. Kurtarın beni.
Yanındayım canım.
Kazanalım. Bu maçı kazanmamız lazım. Ve evet attık arkadaşlar, attık.
Evet arkadaşlar attım.
Ve
Ben Mortis'tim değil mi? Evet ben Mortis'im.
evet.
Sen üç. Yıldız oyuncu mu? Nasıl ya? Yıldız oyuncu mu? Sen de yıldız oyuncu.
Arkadaşlar ben yıldız oyuncuyum.
Dokun ve bas arkadaşlar.
Oo.
Bundan karakter gelmişti bana. Senden o geldiyse bana da o gelir diye biliyorum. Bana da aynısı gel. Ne oluyor? Sen ne geldi? Aldım diyelim.
Sprey geldi arkadaşlar ya. Sprey istemiyordum. Neyse ne olalım arkadaşlar ya.
Ben
Ben Jackie olacağım.
Ben de gümüş Jessie'yim.
Hadi o zaman başlayalım.
İnşallah kaybetmeyiz. Ben birazcık güçsüz yaptım da. Frank var. Oo, bizim arkadaşlar onlar bizi yedi hemen. Hemen size söyleyeyim. <gasps> Geberdim ben.
Ve öldüm arkadaşlar. Daha oynayamamıştım.
Takım. Ama neyse arkadaşım.
Aa, aa, aa. Arkadaşlar gene ben aldım.
Sen kaçır, ben yanında duracağım, tamam mı?
Arkadaşlar yardım edin.
Dur kanki, sen orada dur, tamam mı? Geliyorum. Arkadaşlar kankiler şeyine abone olup like atmayı unutmayın ya.
Ve geçti arkadaşlar, geçti geçti. Ay ben attım, ben attım.
Sana attım cidden ya. Bendeydi top ama gebertti.
Ay arkadaşlar mahvolduk. Ortalık savaş alanı resmen. Poco ne yapıyorsun?
Poco ne yapıyorsun ya? Top yok elinde daha. <gasps> Poco'nun savaşçısı çıktı. Aa benim. Aa arkadaşlar benim şeyim çıktı. Savaşçım.
Top kimde? Top boşta mı? Topu boşa mı bırakıyorsunuz?
Cin. Ben geliyorum Cinko.
Ve alamadım topu. Top kimdeyse onu bir mahvedin lütfen.
Biz topun nerede olduğunu daha görmediğimiz için. Top inşallah savaşçımız da değildir diyecektim.
Aha top burada. Burada. Görüyorum.
Aa! Arkadaşlar geberiyorum şu an.
Topu attılar. Topu aldı, topu aldı.
Aa, geberdim arkadaşlar. Bize doğru geliyorlar. Öldür, öldür şunu çabuk çabuk, bize doğru geliyorlar. Bizim kale bu kadar. Poco, Poco. Ben de. Ne olur koruyun. Poco geliyor. Poco öldürdü beni.
Ay Poco atacak şimdi.
Edgar, Edgar attı, pas attı, ne yapıyor? Ulan sen kimsin böyle?
Top bende.
Senin yanındayım aşkım.
Arkadaşlar geliyorlar. Anneciğim.
Anneciğim.
Patladım.
Anneciğim arkadaşlar.
Ve maç bitti.
Ve arkadaşlar kazandık.
Arkadaşlar yuh.
Bizde yıldız oyuncu yok arkadaşlar ya. Yıldız olamamışım. Neyse.
Frank. Arkadaşlar diğer takımda Frank varmış. Bir de yıldız oyuncu olmuş. Yok. Ve 9 kişi öldürmüş. Sen hangi karakter oluyorsun canım?
Arkadaşlar ben Otis olacağım.
Otis. Tamam, ben de o zaman bir Frank'ım olayım. Frank çok güzel. Oldum canım ama hazır.
Hadi o zaman devam edelim oyunumuza.
Arkadaşlar ben çok stresliyim böyle oyunlarda. Ali <laughs> kendimi şu an alıştıramıyorum. Arkadaşlar biz onları 2 dakikada yedik, haberiniz olsun. Ben yiyememiş olabilirim çünkü
Arkadaşlar bence onlar bizi 2 dakikada yedi. Beni mahvettiler şurada.
top bende Canikom diyecektim ki. Yok, başka birindeymiş. Arkadaşımız V V C S G S kralmış. GS kral. Aferin Canikom. GS oldum böyle.
Şunları öldürün, öldürün.
<laughs> Abi ben bu kadar nasıl öldürdüm ya hepsini?
Evet, gene biz gol attık, gene biz gol attık.
Nezuke mi? Ay. Top bende.
O zaman kaç. Ben daha gelemem sana yardıma. Kaç arkadan arkadan. Hadi yanındayız, arkadan arkadan kaç.
Yok, arkadan gidilmiyor.
Yardım ediyoruz sana. Koş. Nere sen Frank'sın. At oradan çabuk. Ay. Nere topu? <laughs>
Alamadan öldürdü arkadaşlar beni.
Top orada kaldı.
Düşmanımız aldı. Ben şu an şoktayım. Kim aldı?
Top kimde ayol?
Düşmanımız da değil.
Hayır, alacağım ben şimdi, yardım. Otis Otis. Ya biri kaptı ya.
Otis mi?
Ben tam atacaktım. Düşmanımız aldı eline.
Allah Allah Allah. Allah bismillah bismillah. Tövbeler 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 Allah.
Top kimdeyse atsın bir artık.
Ben de değil, almaya çalışıyorum. Ben de ben de ben de.
At çabuk. Ve evet.
Arkadaşlar.
Kazandık. Ve yıldız oyuncu Defne.
Benim. Arkadaşlar 10 kişi öldürdüğüme hiç inanmıyorum. Ben 10 kişi mi öldürdüm cidden?
Ay çok sevindim. Bu sefer sen Franco, ben El Primo olayım. Olur mu?
Olur.
Ben ya da Rosa olacağım ya. Rosa ya. Yok 8 bit oldum ben arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Ha, arkadaşlar. Ben bunda çok stres oluyorum. Bunlar bizi yedi. Mortis var. Mortis beni gebertir 2 dakikada. Arkadaşlar ben şöyle karışmayayım size. Karışmayayım. Abla top. Sinan nasıl gol attı ya?
Yay! Gene biz ilk önce gol attık.
Evet kankiş. Hadi hadi gol attı. Sinan. Abi gene Sinan gol attı.
Arkadaşlar. Biz ne kadar güçlü bir takımız. Ve yıldız oyuncu gene bizim takımdan.
Sinan oldu. Abi ya Sinan Sinan bitmiyor ya. İkide bir Sinan mı olacak burada? Abla ben ilk önce atayım çünkü
Hadi bakalım. Evet. Bir şey çıkmadı.
ben de çıkmadım.
Belki bir karakter çıkar.
What?
Çıkartmadı tabii ki de.
Ben de çıkartmayacağım.
Karakter çıksaydı bari ayol.
<laughs> Ben alayım.
Arkadaşlar bul almama çok az kaldı.
Bunu mu alacaksın benim? Ben savaşçı seçmeye çok az kaldı benim. Hangisini seçeceğim diye şu an düşünüyorum.
Ben Dinamike olacağım. Dinamike adam.
Ben de El Primo olacağım. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar bu çok zor değil mi?
Evet zor.
<coughs> Yine bir tane daha dinamik var. Bunlar bizi gebertti. Şimdiden anlıyorum Cenikom. <gasps> İmdat!
Düşmanımızda düşmanımızda top.
Düşmanımız bize pas attı abla. Nasıl düşmanımız da olabilir? Bizim takımda. <gasps> Arkadaşlar ne yaptı?
Aldım. Aldım. Kurtarın.
Sen de mi? Dur geliyorum.
El Primo yanıma gel.
El Primo senin yanında.
El Primo.
El Primo senin yanında. Hep senin yanında. Hep senin yanında.
Anne.
Hep senin yanında.
Çekilin.
Şama şimdi sana baş, sana başlama.
Ay ay. Attık attık attık.
Arkadaşlar şarkı söyledim ben daha demin yok. Ya ben hep böyle şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Top bende El Primo.
Ben başka bir yerdeyim beni arama.
El Primo beni koru.
Ben onların kalesindeyim, savaşıyorum şu an. Şey yapmasınlar diye.
Koru beni ha.
Aa öldüm.
El Primo geliyor bana.
Arkadaşlar öldüm ben, gelemiyorum yanınıza.
El Primo atıyor.
Gidiyorum kaç.
Ben geldim çünkü.
El Primo koru beni.
Geliyorum canım.
Anneciğim.
Tamam, dünyanın savaşları var zaten.
Anneciğim. Anne. Top bende diye bana sataşıyorlar ya.
Arkadaşlar öldüm.
Ben atacağım. Ya gitti top. Top düşmanımıza gitti.
Aa, ne yaptın sen? Dinamit adam.
Ve evet biz kazandık.
Gene mi biz kazandık? Ben yıldız oyuncu kim ya? Ben değilim. El Primo kötüymüş. Hangi şey olsam diye bakıyorum.
Öf, Ender geldi ya. Of. O Mortis açmamda biraz az kalmış.
Diyorum.
Bul geliyor bana arkadaşlar birazdan.
Of sen.
Daha doğrusu Mortis olmadım daha.
Sen Mortis almadın mı? Ben Mortis var bende. Ben de Nani oluyorum. Hadi canım biz başlayalım bence. Nani'yle devam ediyorum.
Ne o?
Nani.
Nana ne ya?
Bak.
Sende ondan var mı?
Nani.
Bende yok.
Bende de Stu amca yok.
Bende de Stu amca var.
<laughs> Ben şu Stu amcayı açmaya çalışıyorum işte. Mortis açtım. Şimdi Stu amcadayım. Arkadaşlar ben hangi karakteri açmaya çalışayım yorumlara yazın. Sizin için yapacağım. O biz Mortis, Pula filan. Hadi ben güzel atıyorum değil mi? Öldürdüm. Top ablam, ablam da diyorum ya. Ale de Ale. Ale gol attı Ale.
Evet. Gol attı sonunda.
Arkadaşlar Ale diye isim mi olur ya? Tövbe estağfurullah. Ben de arkadaşlar derken öldüm. Ale de gene. Alecim gider misin dostum?
Gol! Bitti bitti bitti.
Arkadaşlar ben doğmadan gene oldu. Ben kesin sıfır kaç kişi öldürdüm ya ben? Baktım mı?
Vallahi az kişi öldürmüşüzdür çünkü hemen bitti.
Öf ya.
Arkadaşlar.
Ben Nana'da çok kötü oynuyormuşum ya.
Arkadaşlar. Son iki tur oynayacağız. İki tur sonra bitecek oyunumuz. Bitecek videomuz. Oyunumuz bitecek.
Evet.
Sadece iki tur çekeceğiz. İki tur daha.
Ben çok üzüldüm. Ya bitmez olmuyor mu?
Olmaz.
Ben video çekmeyi çok sevdim. Ne durun arkadaşlar ben de boğulayım.
Bu turdan sonra bir daha tur oynayacağız ve başka oynamayacağız.
Evet arkadaşlar videomuz bitmek üzere.
Arkadaşlar I love, I love, I love duyuyorsunuz ne dediğimi.
Arkada beni topu ben aldım. Derken beni korumadılar.
Top bende değil, düşmanıma verdim. Ben niye düşmanıma pas atıyorum ya? Hep arkadaşlar şu an bir karışık oldu. Bence biz yemeyeceğiz. Kazanamayacağız ya.
Top onda.
Arkadaşlar ya. Ben çok üzülüyorum.
Ay ne yaptınız?
Arkadaşlar bu arada
Topu aldım. Kaçıyor gidiyor top. Düşmanımıza gitti.
ne yapıyorsun?
Top bende, kurtarın beni.
Ben öleyim canım.
Şşt. Neredesin? Top bende.
Arkadaşlar bir de oyunda dislike falan vardı değil mi? Dislike atıyorduk değil mi? Dislike gösterip dislike atabiliyorduk.
Ve gol!
Dislike atabiliyorduk değil mi? İnsanlara. Evet. Dislike atıyorduk ama sonra Brawl Stars'ta bir yasaklandı arkadaşlar.
Top kimde? Top bende. Ay top bende. Ve patladım. Top boşta, topu alırsana, hiç kimse almamış.
Arkadaşlar yani ben geliyorum dedim ama birini almış zaten. Almanıza hiç gerek. <gasps> Geliyor geliyor. Geliyor abla, öldür onu. Topu kim aldıysa aldı.
Aldım topu.
Evet arkadaşlar dislike atabiliyorduk ama sonra Brawl Stars'ta bu şey kaldırın. Abla arkandayım oğlum.
Düşmanımıza verdim. Allah ya beni ne yapmasın.
Barley'i de Barley'i aldı. Tamam bizim takımdan gene de olsun.
Seni öyle bir mahvederim ki.
Öldüm arkadaşlar. Öldüm.
Ve evet, biz kazandık.
Yine gol. <laughs> Yıldız oyuncu kim var? Hiç karışmıyorum.
Arkadaşlar maalesef ki bu turdan sonra oynamayacağız. Bu son turumuz.
Ya çok üzüleceğim. O zaman son turumu da Jessie ile oynuyorum. Ben buna çok inanıyorum.
Jessie mi?
Hı hı.
Shelly.
Shelly, Jessie diyordum ya.
Arkadaşlar yanlış söyledi neyse.
Gene başlıyoruz. Gene başlıyoruz.
Arkadaşlar ben düşmanlarla savaşırım.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar George'u öldürdüm.
Ah! Arkadaşlar.
Ay, ay ne oldu?
Biz bir gol attık arkadaşlar. Şimdiden yani.
Bende, top bende.
Tamam geliyorum Shelly.
Buradayım Canikom.
Geldim, hadi yürü. Kenardan kenardan.
Gözükmeme Şöyle
Oradan gitme kenara. Ha. Git. Git. Git.
Bu da dünya savaşçısı mı?
Git. Beni atarsın, git. At fırlat. Gol.
Arkadaşlar golümü de yaptım.
Ama arkadaşlar.
Ya yıldız oyuncu gene ben değilim.
Arkadaşlar ya. Ve oyunumuzun sonuna geldik.
Sana ne çıktı? Tamam, bana karakter geleceğine inanıyorum. Hadi gel.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.